Oğlum bir dur. Vur oradan.
Hadi Kardo. Hadi.
Vur oradan.
Hadi Kardo.
Gol lan gol.
İşte bu be.
İşte bu be. Salah.
İşte bu be. Helal be.
Kaç oldu kaç? Ha? <laughs>
Tamam abi dörtledin rahatladın oldu mu?
Evet beyler, turnuvaya devam. Ver abicim sen.
Hadi abi ya.
Gel gel.
Hadi oğlum
Sıradaki gelsin hadi.
Geç geç.
hadi hadi hadi. Ver. Ya Kardo. Ben sende kalsam olur değil mi bu akşam? Karşıya geçmeyeyim şimdi bu saatten sonra.
Ya kal tabii kardeşim ya. Ev artık bizim.
Kralsın be.
İstediğin gibi.
Ya Mesut, şimdi böyle baskın verir gibi ayıp olacak çocuğa ya.
Ne ayıbı ya? Kendi evimize desturla mı gireceğiz?
Ya bak hiç değilse bir arasaydık, bir sorsaydık müsait mi değil mi? Ya belki bir kız arkadaşı falan vardır yanında. Şimdi utandırmayalım çocuğu.
Utanmaz o. Yok öyle bu huyu tokmak kafanın.
Ya Mesut gözünü seveyim.
Ay, yürü yürü.
Ya.
Baba, Selin abla. Ne işiniz var burada?
Vallahi ben de bilmiyorum ki Tunç'um.
İnsan bir hoş geldiniz der ya tokmak kafa.
Ya hoş geldiniz de ne oldu? Bir şey mi oldu?
Özledik geldik lan. Kapıda mı kalalım böyle? Çekil.
Hadi hadi hadi.
Ya baba.
Hadi oğlum.
Yok yok biz hiç girmeyelim.
Gol be.
Belli ki misafirleri var Tunç'un. Biz öyle geçerken uğrayalım demiştik değil mi? Değil mi Mesut'cum? Siz bakın rahatınıza. Ha Mesut?
Bakmışlar zaten, bakmışlar. Bu evin hali ne lan böyle?
Mesut hadi.
Merhaba. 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 Merhaba.
<laughs>
Ya sana ne baba ya bu evin halinden? Sen mi yaşıyorsun burada? Hayır, ben yaşıyorum.
Vay, iki günde çöktü ne va?
Ya ne iki günü ya? Kaç senedir bekliyorum, gidemedim bir türlü. Ya Selin abla al şu kocanı git ne olur ya. Ya bir huzur versin artık bana ya. Ya çok rica edeceğim ama.
Tamam tamam.
Baba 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 laflara bak, laflara bak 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 bak. Lan tokmak kafa, dua et arkadaşlarım var yoksa var ya vermiştim odunu. Vermiştim odunu.
Aa, tamam tamam çıkalım canım hadi. Hadi gidelim biz. Biz ufak ufak gidelim. Sen de kusura bakma Tunç'um. Hadi hadi gidelim.
Bir tanesin abla.
Hadi. Ya.
Yeteri kadar dövemedik zamanında, ondan böyle oldu bu. Veremedik hakkını. Vermek lazım tabii. Ah, ah tokmak kafa ah. Toplamış atırsızı kılıklı arkadaşlarını eve ah yayıl babam yayıl ah. Ne güzel be ne güzel.
Söylenme gözünü seveyim söylenme. Hadi yürü.
Bir menemen yapmışım var ya kör eder kör.
Ay ellerine sağlık.
Ha. Soğutma soğutma. Al ekmek de al.
Vallahi kendime geldim ya. Şöyle rahat rahat bir kahvaltıya oturmayalı ne kadar olmuş Mesut.
Çok oldu vallahi.
Ha?
Nasıl geri vites yaptı Çoban Spor.
Ay öyle vallahi.
Bak ne devreye ne bir şey.
Öyle. Hakikaten iyi oldu değil mi konuşmamız?
Herhalde.
Ay çok güzel.
Kim bu saatte? Hayırdır?
Bilmem ki.
Aa, buyurun buyurun Pervin Hanım.
Selinciğim.
Buyurun. Buyursanıza.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim sabah sabah.
Yok estağfurullah, buyurun. Yemez misiniz bir şey? Biz de kahvaltı ediyorduk. Mesut'cum, Pervin Hanım ev sahibimiz. Hani bahsetmiştim ya üst katta oturuyor diye.
Evet hatırladım. Buyurun oturun oturun.
Mesut da eşim.
Çok memnun oldum Mesut Beyciğim.
İyi yaptınız, sağ olun, buyurun oturun.
Buyurun.
Çok çalışıyorsunuz malum. Sabah sabah oldu böyle ama hazır sizi yakalamışken bir görüşmek istedim.
Görüşelim tabii, hayırdır Pervin Hanım?
Hani sizin bir tayin işiniz vardı, boşaltıyordunuz ya evi.
Evet, ben Malatya'ya gidecektim ama o iptal oldu. Ben şimdi burada devam ediyorum göreve.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ama ben o arada evi başkasına kiraladım.
Nasıl başka sıra?
Siz ciddi misiniz Pervin Hanım?
Depozitoyu verdik, kontratı da bitirdik, ilanı da verdik. Bir baktım ki geri dönmüşsün. İnan ben de istemezdim böyle olsun ama iki kira peşin bir de depozito aldım yeni kiracıdan.
Alışveriş de bitti yani o derece.
Temiz ev, merkezi yerde durur mu? Tutuldu hemen. Hem de 12.000 liraya.
Ne?
Oo.
Hı hı.
12 bin mi?
Hı hı.
Oo. Sen ne veriyordun? 3,5 değil miydi? 3750 miydi?
En son öyleydi yani işte benim. Önümüzdeki ay şey konuşacaktık, zam yapacaktık. Pervin Hanım 12 çok olmamış mı?
Hayatım alan razı veren razı. Piyasanın hali ortada. Emlakçıya da sordum, normal diyorlar 12.
12.000 lira. Bu eve. Normal.
Araştırın siz de.
Yani biz şimdi mecburen çıkıyor muyuz? Nasıl yapıyoruz Pervin Hanım? Ne diyorsunuz?
Ben seni çok severim biliyorsun. İsterseniz oturursunuz ama kira belli 12.000. İsterseniz çıkarsınız. Durum bu. Kusura bakma. Size afiyet olsun. Bu arada tebrik ederim. Mutluluklar dilerim.
Nasıl siz ama bu kontratı siz para kapora almışsınız. Ama yani şimdi ya mutluluklar diliyor ya.
Buyurun, buyurun.
Mutluluklar dalga mı geçiyor bizde bu?
Ay sabah sabah insanın canı daha fazla nasıl sıkılır acaba? 12 bin lira dedi Mesut ya. Ya her ay o kadar para verilir mi? Biz ne yapacağız?
Ya bunun memur maaşından haberi yok bunun, ben sana söyleyeyim.
Bence de.
İştahım da kalmadı.
Al benden de o kadar. Hayır ya, bir de pişkin pişkin geçmiş karşıma oturacaksan otur diyor.
Ya tamam halledeceğiz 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 ya. Canım, canım menemen soğudu bak, görüyor musun? Ki yani yumurtada kaç lira oldu düşün yani.
Hakikaten ya.
Domates yumurta dünya şeyde yani nereden baksan 50 lira o.
Tamam bir daha ısıtırız. Sağlık olsun.
Tamam.
Ben bu kadın uçuyor demiştim ama doğruymuş. Kiralara baksana, delirmiş millet.
Ulan bu paraları ev mi olur be? Millet ne yiyecek, ne içecek? Kiraya mı çalışacak bu insanlar?
İşte biz de o insanlardan olduk Mesut'cum, farkındaysan. Yani birimizden birinin maaşı kiraya gidecek.
<laughs> İyi ki evlenmişiz. Yoksa sen tek başına zor kalkardın altından. <laughs>
<laughs> Geç dalganı, geç sen.
Yok yok, merak etme. Seni bu hayattan kurtaracağım. Kocana güven sen.
Bir şey söyleyeceğim kocacığım.
Ha, ha.
Bak şu ikisi nasıl? Bir tanesi 7.000 istiyor, bir tanesi 8.000 istiyor. Ya yine çok, yine çok ama diğerlerine göre daha iyi fiyattır sanki ha?
Yani. Fotoğraftan anlaşılmıyor bir şey. Gidip bir bakmak lazım.
E tamam, yakın zaten buraya, bir arayayım mı? Hemen görelim.
İyi iyi, ara bakalım.
İyi tamam, vaktimiz de var.
Ya ya. Azıcık dinleniriz diyorduk. Gidip ev bakalım yani. Hep o çoban sporunu hava tutuyor. Ulan Hüsnü. Ulan Hüsnü.
Ya ne alakası var Mesut? Aa, alo. İyi günler. Ben kiralık ev ilanınız için aramıştım ama... Evet, evet biz bugün görmek istiyoruz müsaitse. Olur, tamam, bir yarım saate.
Ya.
Bir 40 dakikaya biz orada oluruz. Tamam, teşekkürler, sağ olun.